Herkese yepyeni günden merhaba. Bugün sizlerle birlikte Iron Claw slotuna geldim. Buranın droplarında bir düşüş oldu. Evet ama nasıl acaba, hala çöp atıyor mu atmıyor mu? Bunları bir saat denemek istiyorum. Hem sizler de görmüş olursunuz, güncel olarak haberdar olmuş olursunuz. Sizler için şöyle bir saat döneceğim. Ortalama bir karakterle yapıyorum yine bunu. Yani all takılarım var. Iron Bow, Rabbit artı 1 var. Yani herkesin ulaşabileceği itemlerle acaba bu slot dönülebilir mi, dönülemez mi? Bunu göreceğiz. Sizler de merak ettiğiniz herhangi bir slot varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ben oralara da uğrayayım. Oralarda da bir saat çekeyim. Hem sizler güncel olarak haberdar olmuş olursunuz. Hem de böyle zaman kaybetmemiş olursunuz. Gayet sizin için güzel olur. Üzerimde 674K nakit var. Onu şöyle not alalım. Böyle yazdım. Zaten Maestro kullanacağım. Çoğunlukla minor atmaya çalışıyorum. Çok fazla HP potu harcamamaya çalışıyorum. Ben yavaştan başlayacağım. Videoyu da size hızlandırmış bir şekilde göstereceğim. Bakalım neler alıyoruz, hep birlikte görelim. Keyifli seyirler.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir saatimizi doldurduk. Arada görev yapmaya gelenler oldu. Onlarla biraz uğraştık. Yani onlara yardım ettim. Onları kesip tekrardan düzenleyeceğim videoyu. Bazılarını bıraktım, onlar yaptı. Bazılarına ben müdahale ettim. Bazıları dedi ki içinden çıkanları veririm sana. Sen farmını bozmadan devam et. Ben de görevimi yapmış olurum filan dedi. O şekilde de yaptık. İsteyenlere Gargoyle Skin'den de verdik.
Bir saatlik farmımızın sonucuna bakacak olursak bunları hesaba katmadan söylüyorum. 1M 100K civarında bir şey yapmışız. Aynen. Neredeyse 1M 100K, yani bir 10K oynuyor. Yani eskisi gibi değil tabi. Ama bence daha yüksek bir AP'li bir çar olsaydı belki denenebilirdi. Bir de sarı periyle ayrıyetten deneyebilirdik. O şekilde ancak burası kurtarır ama diğer şekilde ben kurtaracağını sanmıyorum. Yani eskiden çok fazla çöp atıyordu. Çok böyle 2-3 sayfayı dolduruyordu yani. Ama şimdi o şekilde olmadığı için biraz düşürmüşler dropları. Eslant'ta hemen hemen her yer böyle galiba. Ben yine güncel olarak boş bulduğum slotları deneyeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Tekrardan söylüyorum, eğer denememi istediğiniz bir slot varsa lütfen belirtin. Ben de bakayım. Tavsiyeleriniz varsa ayrıca onları da dinlemek isterim. Benden çok daha tecrübeli olanlarınız mutlaka vardır. Onların da yardımlarını bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler, keyifli günler diliyorum. Görüşmek üzere.